Fıtık ameliyatlarının %99'u boşuna yapılıyor. Arkadaşlar, bel ve boyun fıtığı deyince insanların aklına hemen ameliyat geliyor ve beyin cerrahlarına gidiyor insanlar. Onlar da bazen ameliyatsız da çözülebilecek fıtık derecelerini işte yürümen güçleşir, felç olursun, cinsel problemler yaşarsın, idrar kaçırırsın diyerek hemen ameliyathaneye yönlendiriyorlar. Halbuki böyle ameliyat olup sonradan gelip hocam şikayetlerim devam ediyor diyen pek çok hastayla karşılaşıyoruz. Ve bakıyoruz ki gerçekten o bası ameliyatsız yöntemlerle de kalkabilir. Kas ve sinirler tekrar çalışabilir. O yüzden böyle durumlarla karşılaştığınızda fizik tedavi yöntemlerinden lazer, radyofrekans, manuel terapi, osteopati, kök hücre, PRP, oksijen ozon tedavi, daha pek çok yöntem var. Bunları uygulatmadan lütfen ameliyata karar vermeyin. Belki bu bel ve boyun fıtıklarınız ameliyatsız bir şekilde çözülecek ve yaşam konforunuz değişmeden daha sağlıklı bir şekilde hayata devam edebileceksiniz. Şifa olsun.